Hepiniz kendinizi yok edeceksiniz, yok edeceksiniz, yok edeceksiniz, yok edeceksiniz. Hepiniz kendinizi yok edeceksiniz, yok edeceksiniz, yok edeceksiniz. Son manevi seti Süleymancı cemaatine açtırdınız. Son manevi seti Süleymancı cemaatine açtırdınız. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için son açılan manevi setten azap melekleri yeryüzüne hızlı bir şekilde dağılıyor, rahmet melekleri çekiliyor. Ve dünyanın dengesi bozulacak, garip ölümler başlayacak, bütün dünyayı ölüm kokusu saracak. Öyle bir an gelecek, insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Bunu kim biliyor? Hepiniz biliyorsunuz. Zevki sefamız bitmesin, sapıklığımız bitmesin diyerekten kendinizle birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiniz ama ne yazık ki bütün insanlığın sahibi Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah güzelim bu ülkemi, bu vatanımı tarihten silecek. Sizin yüzünüzden bilerek bugün bütün olayları yargı biliyor, emniyet biliyor, askeriye biliyor, istihbarat biliyor, terörle mücadele biliyor, devlet biliyor, alimler, şeyhler biliyor, halkın kendisi biliyor. Sanki Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavimle yüz yüzeyiz. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bugünler en güzel günlerimiz.